Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Teşekkürler.
Mutlu bir ilişkinin sırrını açıklayabilir misin?
Açıklarım. Hazreti Fatıma hayata rehber olacak. Gözlere ve gönüllere hükmedilmez. Cesetleri birleştirmek insanlara mutluluk vermez. Takı ölçü olmayacak. Güzelliğe kırk günde doyulur, güzel huya kırk senede doyulmaz. Sevgide ortak, seccadede ortak, sofrada ortak, seyahatte ortak olacak. Ee, kadın Allah'ın bir emanetidir. Aynı ideal ve inan, inançları paylaşacak. Hayat arkadaşını e, yarı yolda dereye geçerken at değiştirmeyecek. E, mutluluğun anahtarı ve sırrı bundan ibaret.
Teşekkür ederim. Zaten bütün kadınlarımız başımızın tacıdır her zaman. Sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hazır mısınız?
Her şeye her zaman.
Mutlu bir ilişkinin sırrını açıklayabilir misiniz?
Ha, biz on dört yıllık evliyiz.
Allah mesut etsin, mut- bozmasın.
Eşimle ee, teşekkür ederiz.
Ömür boyu mutluluklar.
Aynı bugünkü gibi tekrar tekrar aşık oluyoruz. Saygı, sevgi, e, yoklukta ve varlıkta e, herkes kendini bildiği sürece mutlu olmamak için hiçbir neden yok. E, özentiyle alakası yok. Her şeyimizi, sıkıntımızla beraber paylaşıyoruz. Sevincimizle beraber paylaşıyoruz. Her şeyimde eşimle yaşadığım için şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. E, tabii şimdiki gençlere de tavsiye ediyoruz.
Allah mesut etsin, ömür boyu mutluluklar.
Evlenmeleri.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için sağ olun.
Siz de sağ olun.
Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkürler.
Hazır mısın?
Buyurun.
Mutlu, mutlu bir ilişkinin sırrı nedir?
Saygı, karşılıklı saygı.
Teşekkür ederim. Var mı başka bir şey söylemek için?
Sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Hazır mısın? Mutlu bir ilişkinin sırrı nedir?
Ee, eşin her dediğine evet demek ya da yalnız yaşamak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba dostum.
Merhaba abi.
Nasılsın?
Şükür abi, sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Hazır mısın?
Hazırım.
Mutlu bir ilişkinin sırrı nedir?
Mutlu bir ilişkinin sırrı iyi geçinmektir, anlaşmaktır, samimiyetliktir, güvendir. Başka aklıma bir şey gelmiyor abi. Bunlar yani.
Teşekkür ederim. Var mı başka bir şey söylemek istediğin?
Rica ederim. Yok hayır abi, abone olun. Murti T V. Murti T V.
Sağ olun, teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hazır mısınız?
Evet, hazırım. Buyurun.
Mutlu bir ilişkinin sırrını açıklayabilir misin?
Mutlu bir ilişkinin sırrı, eşinizle olan mutlu bir ilişkinizin sırrı sevgi ve sadakattir. Saygıdır. Saygı önce e, sevgi bitebilir, aşk bitebilir. Ama mutlu bir ilişkinin sırrı sadece saygı ve sevgiden ötedir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Rahatsız ettiysem kusura bakma. Bak.
Estağfurullah kardeşim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Mutlu bir iliş- ilişkinin sırrı nedir?
Mutlu bir ilişkinin sırrı Ee, yani sevmek ya, sevgi olmaz, olmuyor yeter iki tarafta da.
Teşekkür ederim. Var mı başka bir şey söylemek istedin?
Var yok ya.
Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
İyiyim, teşekkür ederim. Mutlu bir ilişkinin sırrı nedir? Açıklayabilir misiniz?
Mutlu ilişkinin sırrı ilk önce güven. Güven olduktan sonra mutluluk oluyor, sevgi oluyor.
Teşekkür ederim. Peki siz?
İlişki yoktur.
Teşekkür ederim.